Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! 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 Paralar P K K'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh! Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, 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 haysiyetsizler. Çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki, İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirpin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz.
Başım ağrıdı lütfen ya.
Ve yine
Ya başım ağrıdı.
bizim başımız ağrımaz. Onların sesini keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz.